Bu uygulamada Deneyap kart kullanarak P W M pinlerinin kontrolünü sağlayacağız. Uygulama çalıştığında dijital pinlere bağlı olan L E D'in parlaklığını bakın buradaki gibi manuel olarak arttırıp azaltacağız. Normalde biz dijital pinleri kullanırken high low ya da aç kapa şeklinde kullanıyorduk. Şimdi ise buradaki dijital pinlere analog değerler göndererek L E D'in parlaklığını ayarlayacağız. Uygulamada kullanacağımız malzemeler Deneyap kart, breadboard, L E D ve direnç şeklinde olacaktır. Burada L E D'i breadboard üzerinde uygun yere yerleştiriyorum. Sonra bakın direnci bunun katot bacağına bağladım. Buradan bir tane G N D pini aldık şuradan. Bunu da rengini siyah yapalım. Buradan D sıfır pininden bağlantıyı alıp şu şekilde L E D'in anot bacağına bağlıyoruz. Bunu da mavi yapalım. Devre bağlantısı bu şekilde olacak. L E D'in parlaklığını ayarlayacağız. Şimdi devre bağlantısını kuralım. L E D'i şöyle breadboard üzerinde uygun bir yere yerleştiriyorum. iki yüz yirmi ohmluk direnci de L E D'in katotuna bağlayıp alt tarafta kanallardan birine bağladım. Bakın burada bir G N D pini aldım ve buraya verdim. Başka bir jumper kabloyla bu L E D'in anotuna bağlayıp bunu da D sıfır pinine bağlamış oldum. Bakın henüz Deneyap karta enerji vermedim. Çünkü devre bağlantısını yaparken bu iş biraz riskli. Uygulama kodlarını yazmadan önce P W M pinini inceleyelim. P W M pini kullandığımız bu dijital pinlere kullanarak analog çıkış almamızı sağlar. Şimdi bizim elimizde on beş tane dijital pin var ve biz bunlara high ve low durumlarına göre yakıp söndürebiliyoruz. Yani bunların arasını daha önce kullanmadık. Yani bir L E D'i ya yaktık ya söndürdük. Yarım parlaklıkta yak demedik. İşte bu şekilde değişik değerlerde L E D'leri yakmak için burada P W M pinlerini kullanıyoruz. Şimdi kütüphaneye ekleyelim. Buradaki döngümüzü ekleyelim. Bir tane değişken oluşturacağım ben. Bakın değişkenimin ismi parlaklık. Bunu zaten oluşturmuştum ben. Bunun başlangıç değerine ben sıfır veriyorum. Şuradan sıfır dedim.
Şimdi benim P W M pinim sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alıyor. sekiz bitlik. Bu durumda ben iki yüz elli beş defa çalışacak bir döngüye ihtiyacım var. Daha doğrusu iki yüz elli altı defa çalışacak bir döngüye ihtiyacım var. iki yüz elli altı. Başlangıç değeri sıfır olacak. Bitiş değeri iki yüz elli beş olacak. Ya da başlangıç değeri iki yüz elli beş olacak. Bitiş değeri iki yüz elli altı olacak. Şimdi benim burada kullandığım bu döngü ilk başlangıç değer olarak kaç alıyor, buna bakmamız lazım. Bakın şurada kod karşılığı var. Bu başlangıç değeri olarak sıfır almış. iki yüz elli altıdan küçük olduğu sürece çalışıyor. Yani toplam yine iki yüz elli beş defa çalışacak. Dolayısıyla bu döngü benim için uygun. Şimdi burada giriş çıkış pinlerinin olduğu yerde bakın alt tarafta P W M pinini kullan seçeneği var. Yani bloğu var. Bunu aldık. Bunun değerine parlaklık diyoruz. Değişkenlere geldik. Bakın parlaklığı aldık. Benim parlaklık değerim de başlangıçta sıfırdı. Sonra bu parlaklık değerini arttırmak istiyorum. O zaman tekrar değişkene geliyorum. Parlaklık değişkenine ata. Buradan matematikten artı bire aldım. Parlaklık değeri artı bir diyeceğiz. Tekrar şuradan matematiğe geldik. Artı bir diyeceğiz. Bu işlem sürekli tekrarlanacak ama çok hızlı bir şekilde yapacağı için bazı şeyler hani gözden kaçabilir. Yani gözlerimiz bunu algılamayabilir. Burada bir küçük bir bekleme koyalım. Bu beklememiz de milisaniye cinsinden beş milisaniye uygun. Bakın bu blok çalışacak, sıfırdan iki yüz elli beşe kadar L E D'in parlaklığını arttıracak. Ancak bunu tekrar eski konumuna getirmem lazım. Ne yapmalıyım? iki yüz elli beş defa tekrar bu çalışarak, daha doğrusu iki yüz elli altı defa tekrar çalışarak buradaki değer şu eksi bir olacak şekilde geriye doğru gitmesi gerekiyor. Evet, uygulamamızın kodları bu şekilde. Önce L E D parlak bir şekilde artacak, parlaklığı artacak, sonra parlaklığı azalarak L E D sönecek ve bu işlem sürekli olarak tekrar edecek. Evet, Deneyap kartı bilgisayara bağladım. Şimdi kodları karta yükleyelim. Evet, yükleme işlemi başladı. Bakın kodlar yüklendi. Devreye baktığım zaman L E D'in parlaklığının sürekli olarak artıp azaldığını görüyorum.